Nefsim başta olmak üzere bütün mümin kardeşlerime böyle bir test yapmalarını tavsiye ediyorum. 10 yaşından küçük çocuk bizi tanımıyor olabilir. Gerçi şimdiki çocuklar 5 yaşında bile babasının profilini çizebilir vallahi. Ay, öyle bir anlatır ki hem de babası kim? Çikolata sayısından senin karakterini çizer çocuk. Kaç çikolata söz verdin, kaç aldın? Bir mümin olarak ailemizde olgun yaşa gelmiş çocukların önünde bir inşallah diyelim. Bakalım çocuklar, oh be garanti oldu bizim iş, babam inşallah dedi diyecekler mi bakalım. Çok iyi Müslüman olmak için ben dedeme hatim okutturdum. Oyalanma bununla. Dedene hatim. Kendin mi okudun? Zaten parayla okutmuştun. Allah'ın adıyla bulunduğumuz her yerde ya Müslümanlık ya da başka şey niteliğiyle bulunuyoruz. Bunun için yalan yeminin, bile bile yalan yere yemin etmenin tövbesi bile yok dinimizde. Kefareti de yok. Hata ile yemin ederse insan ona kefaret verir, 10 fakiri doyurur. Bile bile uyduruk yemin yapana ne kefaret ödeyeceksin diye sorulduğunda yemini gamus, bunun kefareti yok. Yani dünyada bir şey yaparım da o yaptığım şey bu günahımı örter, böyle bir şey yok. Neden? Ya bile bile Allah'ı yalana alet etmenin tövbesi ne olabilir? Tek bir tövbesi olabilir. Ölürsün, yeniden yaratılırsın, bir daha o hatayı yapmazsın. Bu da mümkün değil. Maşallah. Ne demek maşallah? Allah diledi de ne kadar güzel yaptı bu işi demek. Müstehcen çirkin bir kıyafetle dolaşan bir hanıma, kıza maşallah ne güzel dolaşıyor dedin mi? Yahu ne yapıyorsun? Dikkat et kardeşim ya. Başından aşağı kezzap dökülse senin bu kadar yanlış iş yapmış olmazdın ya. Allah buna bravo, çok güzel, beğendim der mi ki sen buna maşallah diyorsun? Alkol satılan bir bakkalın, marketin kapısında maşallah diye tabela olması dinle alay edilmesi için başka bir şeye gerek bırakmayacak kadar büyük bir rezalettir. Kapısında maşallah yazıyor, içinde Allah'ın en büyük haramlarından birisi olan alkol var. Ne demek oluyor? Allah diledi de burası oldu, çok güzel oldu demek. Tebrik eder mi Allah o meyhaneyi? Meyhane gibi bakkalı, marketi. İtirazı duyar gibiyim. Ya bu kadar da dinden soğutma, bari bir maşallah lafı kalsın. Tabi maşallah nasıl olsa bir sigorta firmasının adı gibi duruyor orada. Nazar olmasın diye. Nazar olmasın. Cehenneme kütük olacak şey nazar olsa ne olur, olmasa ne olur? Maşallah dedik mi bir şeye biz? Allah ne kadar güzel yarattı, ne güzel oldu, bereketli oldu demek istiyoruz. Hayır, haram Evet, onu da Allah yaratıyor. Onu yapanı yarattığı için, ama rızası yok, bereketi yok haramda Allah'ın. Öyle bir düğünde, alkolün kullanıldığı bir düğünde, insanların müstehcen görüntülerle birbirlerini teşhir ettiği, birbirlerine karşı teşhir olmakta sakınca görmediği bir düğünde Allah'ın rızası yok, maşallah olamaz orada. Olamaz. Orada maşallah diyemeyiz biz. Bir kiliseyi uzaktan seyreden bir Müslüman, maşallah imrendim bu kiliseye der mi? Kilise Allah'a şirk koşulan yer. İsa Allah'ın oğludur denen bir yer. Oraya maşallah denir mi? Meyhane de öyle. Meyhaneleşmiş bir dükkan da öyle. Zina da öyle. Zinaya çapulculuk yapan, yatakçılık yapan her zemin öyle. Maşallah denir mi ya? Bunlar zehir gibi sözler. Bu sözleri kullanamayız biz. Biz kabirde hesap vereceğiz nekir münkere karşı. Kullandığımız cümleler, yaptığımız işler, yapmadığımız hayır işleri, bunların hesabını vereceğiz. Rabbimizin önüne insan sabah namazına uyuyakaldım, kalkamadım diye, yani bir özrü olabilir. Ya Rabbi kalkamadım, duyamadım cep telefonunun sesini, kalkamadım. Yani bu olur da senin adını işte aileyi üzmemek için o pis işte kullandım denir mi ya? Bir sahne düşünelim kardeşlerim. Yalan olduğunu biliyor insan, üstüne yemin ilave ediyor. Vallahi böyle diyor. Bunun esprisi bile yapılamaz. Yani o yalanı ben şimdi telaffuz edip örneklendirmeye bile korkuyorum. Böyle yalanlar konuşuluyor. Üstüne Allah'ın adı damga olarak konuyor. Bu yüzden de bir Müslümana yemin ettin, bırak yemini bırak. İmza var mı bir yerde, bir mühür var mı onu göster diyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Ya Rabbi. Bırak yemini diyor. Ne demek bırak yemini? Müslümana yemini bırak dendiyse hayatın bir anlamı kalmadı o zaman. Biz Kudüs'ün işgali diye bir endişeyi niye dile getiriyoruz? Kalplerimiz işgal edilmiş bizim. Allah'ın adını araya koyarak birbirimize güven veremiyoruz. Bunu da mı Yahudi yaptı? Bu da mı Çin emperyalizminin Doğu Türkistan'daki vahşi zulmünün bir çeşidi oldu? Çin mi baskı yaptı bize? Çok fazla pahalıya satarım malları vallahi demeyeceksiniz bundan sonra. Çin mi dedi bunu? Bu da mı Batı'nın etkisi? Hayır. Bu bizim gafletimiz. İman ettiğimiz, rahmetine muhtaç olduğumuz, mağfireti olmasa helak olacağımız Rabbimizin adını ulu orta yanlış şeylerde kullanma hatası biz yaptık. Kendimizi çok büyük gördük. Çok abarttık elimizdeki imkanları.